Bizim problemimiz olduğunu ifade etmeye çalışanlara söylüyorum. Gezi olmamış olsaydı, adımın Süleyman olduğu gibi eminim ki biz şu anda on beş bin dolar kişi başına gelir seviyesine ulaşmış, etrafımızdaki coğrafyada kimsenin terör koridoru kurmaya cesaret edemediği ve Türkiye'de işsizliğin yüzde sekizlerin yüzde yedilerin altına düşmüş olduğu ve bütün dünyaya ve etrafımızdaki coğrafyaya güçlü ve stratejik bir ülke Türkiye'yi anlattığımız ve herkesin Türkiye'nin sözünden daha fazla çekinir bir hale getirdiği, milletimizin mutlu olduğu bir halin içerisinde olacaktır. Bu kadar açık ve net. Kimse kusura bakmasın. O gün, o günkü Cumhurbaşkanımızın sanki o olayların yaşandığı bir Türkiye'de yaşamıyormuş gibi bugün söz söylemesi de, bırakın İçişleri Bakanlığı'nı, bu ülkenin bir ferdi olarak Süleyman Soylu olarak içerime hançer gibi saplanmıştır. O kadar açık ve net. Hem Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakacaksınız, hem Tayyip Erdoğan'ın karşısında birilerine anlaşma yapacaksınız. Ondan sonra da bugün gelip sırça köşklerinizde devletin size sunduğu bütün imkanlarla beraber bu milletin size verdiğini bir şekilde bu millete kötülük olarak anlatmaya çalışacaksınız. Yazıklar olsun size be. Çok net ve açık söylüyorum. Ne yapacaksanız yapın. Bu millet sizi de biliyor, çektiği sıkıntıları da biliyor, bu oyunu kimin oyunu ortaya koyduğunu da biliyor, kimi yalnız bırakmadığını da biliyor, o kadar açık net. Siz Amerika ile beraber olun, siz Avrupa ile beraber olun, onlara güzellemeler yapın. Allah şahittir. Tayyip Erdoğan Allah'la ve milletle beraberdir. Bu kadar açık ve net.